Spoiler. Bu video o kadar komik ki çıldıracaksınız. Hadi başlıyorum. Etrafta da yürüyorsundur ve bir pano görmüşsündür. Dur, pan, panoda da bir, bir arabanın, bir A T V'nin anahtarı kayıp. Bulan kişiye de de o arabayı verileceğini söyler. Ve daha sonra kankasını çağırır. Dur, ararlar. Ve daha sonradan çok güzel bir şey olur. Daha sonra da, da bir şey görürler. Siyah bir şey. Hemen ama orada dev bir dağ vardır. Onu da da onu da şi da yaparak geçeceklerdir. Ve yapıyorlardı. Gerçekten de işe yarıyorlardı. Hızlıca yani o anda zortlaya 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 gidiyorlardı. Daha sonra da arabanın anahtarını bulup zortlaya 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 ya şirketi götürür. Şirkette de çok mutlu olur ve sen ve kanka kan çok sevinmekten uzaya uçarsınız. Geri meteor gibi düşersiniz. Ama satıcı bir arabada bir sorun olduğunu söyler. Ve siz de boş, sen ve kankan boş ver dersiniz. Kankan arka koltuğa geçer. Geçer. Ve ve Enes Batur dur Dolunay remix açarlar. O sırada olan şey kız gönüllerin üst kız gönüllerin üstüne düş, düşmüştü. Dolunayım ben. Ha, son günümü beni sen yok olayım ve da koştum Dilara, beni ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim sorulara ara. Dağılsın odalara. Kız gönüllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Daha sonra da daha sonra da arabada bir patlama olur. Olur ve ve bir anda araba ve bir anda de ve bir anda bir garip o dev şey gelir. Daha sonra da adam kaçar ama daha sonra adam bir baktı mı mı bir şey görür. Uzaklardan ona doğru uçuyordu.
O da kankasıydı. Ama kankası garip bir şey olmuştu. Bu an çok komiktir. Bu an çok komiktir. Bu an çok komiktir. Bu an çok komiktir. Çok garip bir Dillerman'e dönüşmüştür. Ve daha sonra da, da seni de seni gördüğünde der ki kanka, kanka ne yapıyorsun? İyi, ben de az, az kalsın ölüyordum. O patlama. He, ama o mutasyona geçiren canavardı. Ne? Yoksa o sırada gördüğüm şey. O sırada da birleşirler ve birleşme anı. Ve da, daha sonra olan şey. Beğenmeyi ve like atmayı unut, unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar neredeyim? Ben neredeyim? Birazcık ileri ileri gideyim. Dur, bir şey geliyor. Or or olarak açtım. Abone olmayı unutmayın. Kaçıyorum.